Türkiye'nin iki bin on yılında bir yetenek yarışmasında tanıdığı Bilal Göregen artık dünyaca ünlü bir fenomen haline geldi. Çocuk yaşta müzikle ilgilenmeye başlayan Göregen bugüne kadar davul, darbuka, def ve orgda hünerlerini sergiledi. Gelin isterseniz darbukacı Bilal Göregen'i yakından tanıyalım. Aslen Bitlisli olan Göregen bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Hatay Dörtyol'da görme engelli olarak dünyaya geldi. İlk ve orta öğretimini Dörtyol'da tamamlayan Göregen, İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü kazandı. Ancak müzik çalışmalarına odaklanmak için üniversite öğretimine bir süre ara verdi. Kendine has darbuka çalma stiliyle on yıl önce katıldığı Yetenek Sizsiniz Türkiye programıyla adını duyuran Göregen, daha sonra çeşitli televizyon programlarında, etkinliklerde ve İstanbul'un meşhur meydanlarından birinde darbuka çalarken insanların karşısına çıktı.
İçmeyin kardeşim şu cuarayı, bırakın.
Kendisine bir YouTube kanalı da açan Göregen, darbukasıyla yorumladığı şarkıları düzenli olarak paylaşarak geniş bir dinleyici kitlesine ulaştı. Göregen, Finlandiya müziğini dünyaya tanıtmak için bin dokuz yüz seksen dokuzda Helsinki'de Sibelius Müzik Akademisi'nde kurulan Fin müzik grubu Loitima'nın en ünlü şarkısı Levas Polka'yı halka açık bir alanda kendine has darbuka çalma tarzıyla söyleyerek YouTube kanalına yükledi. Covid on dokuz pandemisi sürecinde sosyal medyadaki mizah platformlarında kedi gifi eklenerek montajlanan videolarla başlayan cat vibing akımına Göregen de Levas Polka videosuna kedi gifi ekleyip YouTube kanalına yükleyerek dahil oldu. Şarkının kedili versiyonunu bir Kasım'da YouTube hesabından paylaşan Göregen'in bu videosu bir ay içinde milyonlarca beğeni aldı. Bilal Göregen'li videolar birbirinden komik versiyonlarıyla dünyada milyonlarca kişi tarafından da paylaşıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin üç Kasım'da yapılan elli dokuzuncu başkanlık seçimlerini kazanan Joe Biden'ın destekçilerinin Göregen'in Levas Polka'yı çaldığı videoya seçimi kaybeden Donald Trump'ın kampanyasındaki dansını ve kediyi ekleyerek paylaşması da gergin geçen Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinin eğlencesi oldu. Göregen, Covid on dokuz gölgesinde ve gergin geçen Amerika Birleşik Devletleri seçimleriyle dünyaca tanınan bir isim haline geldi. YouTube bu çıkışın farkına vararak resmi Twitter ve Instagram hesapları üzerinden videonun viral olma sürecini anlatan bir post paylaşarak kullanıcılarını Bilal Göregen'in kanalına abone olmayı ve müziğini dinlemeye davet etti. Bu paylaşımlardan sonra Bilal Göregen Anadolu Ajansı'na röportaj verdi ve şunları söyledi.
YouTube dediğimiz bu sosyal rekabet piyasasında Şu anda kurumsal olarak YouTube'un paylaştığı tek Türkiye vatandaşı benim. Ve bunun çok ayrı bir sevincini, bunun çok ayrı bir coşkusunu yaşıyorum.
Göregen röportajdan hemen sonra Ekrem İmamoğlu ile söyleşi gerçekleştirdi. Tıklanma rekorları kıran sohbetten öne çıkan bölümler ise şöyleydi.
Başkanım çalmayı biliyor musunuz?
Yok yok.
<laughs>
Hiç bilmiyorum. Çalmanın hiçbir türlüsünü bilmiyorum ben.
Başkanım aynı şekilde.
<laughs> Sana kim yedek muamelesi yapabilir?
E, ama o çok önemli.
Ben hayatımda hiç yedek kaleci olmadım.
Aa.
Senden de olmaz yani.
Hocam siz hayatınızda yedek kaleci olmamışsınız çünkü sizi maça almıyorlarmış hiç. <laughs>
<laughs>
Başkanım yani gerçekten ya sizinle beraber olduktan sonra bu halka körü körüne hizmet etmeye hazırım yani. <laughs>
Bilal on numarasın vallahi. <laughs>
Öyle yani başkanım.